Arkadaşlar merhaba. 31 Ağustos 2022 Çarşamba günü Gowran Park'tayız. İrlanda'da Gowran Park'ta bugün normalde 8 koşu ama oradaki ikinci koşudan biz birinci koşu olarak başlıyoruz. Evet, değerlendirmelerimizi yaptık arkadaşlar Gowran Park'la ilgili. Tüm koşular çim pistte gördüğünüz gibi. İrlanda'nın çimi zaten meşhur. Koyunları falan. Evet, birinci koşu 16.25'te arkadaşlar. Maiden dişilere mahsus 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, burada zor bir yedili plase ayağı bizi bekliyor açıkçası söylemek gerekirse. Özellikle burada ilk atımız 12 numaralı Touching Clouds. Evet. CD Hayes burada. İkinci atımız 10 numaralı So Beautiful Heffernan. 6 numara Inchi Queen Mate Colin Kane. Aslında normalde bu 3 tane at yeter buraya. Yani de biraz daha böyle artık sürprize girersek 9 numaralı Pilbara Gold Shane Foley, 11 numaralı Tory Angel Colgan ve 3 numaralı Accomplished William G. William Lee. William G dedim yalnız. Evet, 12-16 ön planda, 9-11 ve 3 arka planda burada değerlendirilebilir. Zor bir yedili plase ayağı açıkçası. Yedili plase belki de daha iyi ama bugün gerçekten çok zor bu koşular. Evet, ikinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor 16.55'te. Handikap 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Şimdi arkadaşlar burada 1400 metre kısa mesafe ve bu gruptan böyle bir tık daha üstün bir safkan var. O da Hypernova. Biz bu safkanı banko atmayı düşünüyoruz. Ama diyeceksiniz ki bu safkanın rakibi yok mu? İki tane rakibi var. 6 numaralı Marsa, CD Hayes'le ve 2 numaralı Help Me Out, bu Lee ile işte. Burada iki tane rakip biz keşfettik bu ata. Ama bu atın arka arka gelme olasılığını da göz önünde tutuyoruz. Çünkü bir tık üstte bu safkan. Antrenör falan da iyi. Her şey iyi. Biz bunu tek atmayı düşünüyoruz ama arkadaşlar yine bir tane daha tekimiz var dilerseniz. Hani bunu pas geçmek istiyorsanız size kalmış bir şey. İlk ayakta yatmayalım derseniz. Evet, üçüncü koşuyla beraber ikinci ayak başlıyor. Şartlı dişiler 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Burada 12 tane safkan var. Bir adet de ekürler var. Arkadaşlar burada 3 numaralı Sister Lola Shane Foley ile ilk atımız bizim. Evet ve 4 numaralı Chicago Lightning Ben Cohen.
Evet. 1 numaralı Gummama Sheridan arkadaşlar. Yani bu 3 at normal şartlar altında buraya yeter. Ama burada bir de en altta koşarsa Girl Crush bazen böyle son safkanda koşmuyor. 12 numaralı Girl Crush var. Çok sürpriz eğer düşünüyorsanız tabii ki ilk kez koşmuş ve 8. yapmış bir 10 numara var. Çok sürpriz bunlar. Yani 12 ve 10 numaralı safkanlar arkadaşlar isteğe bağlı. 3, 4 ve 1 normalde yeterli zaten ekürlerle beraber. Burada 4 at yazmış oluyorsunuz. 2 ve 3, 1, yani 1, 2, 3, 4 olmuş oluyor ve 12 ve 10 da isteğe bağlı yazılabilir arkadaşlar. Dördüncü koşu handikap 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Evet, burada 3 numaralı Cherub Rock Cross ile ilk atımız. 10 numaralı Şimerik Sheridan. 7 numaralı Barnhill Rose Harnett. 11 numaralı Bella Gourmand, bu ekürler yani. She ve 2 numaralı Rose Rock Cohen'le. Ve son olarak da 4 numaralı Rose of Malta. Malta'nın gülü. Bu derler babasının gülü falan. Bu da Malta'nın gülü. Evet, burası 3, 17, 11 ve 4 numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar. İşte çok sürprize açık aslında ama bakalım bizim belirttiğimiz atlar gelir mi gelmez mi bilemiyoruz. 5. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Yine gördüğünüz gibi 16 tane at var. Yani bu şu demek, 16 tane at olduğu müddetçe minimum buradaki ganyanlar 4 lira 5 lira, yani 3.80 falan görmesi çok iyi yani. Evet, 6 numaralı The Bog Bank. Ha, bir o eksikti. The Bog Bank arkadaşlar. Ryan'la çok iyi ya. Evet, 1 numaralı Eastern Racer She ve Ekürisi 12 numaralı Fink River. Fink River, evet, Fink River. 1 ve 12. Bunlar yalnız arkadaşlar burada bu ekürler özellikle tekrar gelme olasılığını da göz önünde tutabilirsiniz burada. Kesinlikle kuponlarınızda bulundurmanızda yarar var. İyi bir kuş çıkartacağı belli. Bu The Bog Bank da öyle. Aynı şekilde. Arka arka kazanmayı bilen bir safkan bu. Evet, bunların dışında 7 numaralı Salt Whistle Bay Sheridan'la gördüğünüz gibi. Evet ve arkadaşlar yukarıda bir tane bir safkan var.
Shrowland Jack. Shrowland the King biniyor. Bu 4 numarayı da buraya yazarsak 4 tane at olmuş. 6, Ekürüler, 7 ve 4. Shrowland Jack arkadaşlar, Jockey, King. Bazen bu King alıyor. Bunlar kendi adları. Adrian Sexton. Hem antrenör kendileri. Daha 5 defa koşmuş. Hani belli de değil ne yapacakları. İşte sürprizler böyle çıkıyor zaten. 62,5 1600 metre. Yani bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. 6. koşudayız. Handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metre çıkacaklar. Bu sefer 17 tane safkan var. Evet, şöyle içine alalım. Arkadaşlar burada bu tabela ayağında zor bir koşu gerçekten. 11 numaralı Butterfly Island CD Hayes'le bizim ilk atımız. 10 numaralı Leibaland Colin Kane 105 gün aradan sonra çıkıyor. 5 numaralı Clevelis Ben Cohen. 4 numaralı Inch Queen Star burada Heffernan. Ve 6 numaralı The Blue Panther Carroll'la. Evet. Yani burada 7'yi de ilave etmek lazım. You Owe Me Money. Bu daha evvel görmüştük sanki bunu. Garrett O'Leary'nin kendi atları bu 7 numara. Evet. Ve arkadaşlar 16 numara var. Well Suited Roche'nin. Yani bunlar tabii çok sürpriz düşünenler. Bunu yazmak zorunda değilsiniz ama çok sürpriz düşünenler için bu Roche'nin Well Suited da yazılabilir. 11, 10, 5, 4, 6, 7 ve 16 varsa yani bu tamamıyla isteğe bağlı. 7. koşu ve son koşudayız. Şimdi Maiden 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 2800 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 10 numaralı Hermione Colin Kane'le direkt sür direkt bankomuz bizim. Bunun tek bir rakibi var. O 9 numaralı Zainuddin, yani görüntü itibariyle Zeynuddin artık neyse. Burada bu safkanın birincilik serisini devam ettireceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Ve bizim bugünkü ikinci bankomuz. Evet, gördüğünüz gibi bankolar riskli arkadaşlar. Yani ama bulamadık, başka bulunmuyor yani. Varsa siz tabii ki sizler için kendi kuponlarınızda yapabilirsiniz ama bu altının ölüsü 10-15 bin lira verir. Yani ölüsü. Öyle bir de durum var diyoruz. Evet, böylece GOWRAN Park'la ilgili videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bakalım bugün biliyorsunuz İstanbul var. İstanbul'la ilgili premium üyelik gerekiyor. 8 koşul programda. 2 tane alternatif banko, bir tane de bankomuz var sürdürek. Elazığ'da 9 koşu var arkadaşlar. O zaten videomuz yayında.
Evet, Saratoga ile ilgili de premium üyelik gerektiriyor biliyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, güzel bir çarşamba günü geçirmenizi diliyorum. Burada gerçekten zor bir yarış günü bugün Gowran Park'ta. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar hoşça kalın.